Vay adamım. Hoş geldin. Mahallenin en akıllı adamı sensin. Gel. At yok, avrat yok, kira yok, vergi yok, algı yok. Zekat yok, namaz yok. Oh. Ne var ne yok, iyi misin?
İyi lan.
Hani selamını vermedin? He, adamsın sen. <laughs> Sen delikanlı adamsın ya. Beni seviyorsun değil mi?
Yok.
Sevmiyor musun lan? Vay hırt vay, hani seviyordun? Yamuk yapıyorsun, seviyordun beni.
Yok la.
Sevmiyor musun lan?
Yok la.
E ben seni seviyorum lan, nasıl olacak bu iş? Hadi görüşürüz. Çak selamını. He, adamsın sen. Eyvallah.